Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koptuğum kişi neler hissediyor, bundan sonrasında neler olabilir açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan muhakkak geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım. Koptuğum kişi. Evet, koptuğum kişide de bu kopuşa sanki aynı şekilde bir karşılık verme durumu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi enerjisinde olduğunu görüyoruz. Kopukluğa aynı şekilde karşılık veren, soğuk ve mesafeli davranan ya da bunu tamir etmek ya da düzeltmek adına bir şeyler yapmayan bir görüntü sergilediğini söyleyebiliriz. Şimdi burada özellikle çok küçük bir kısmınız için öncelikle söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kopukluk eğer mecburen atıyorum onun hayatında başka biri olduğu için ya da sizin hayatınızda başka biri olduğu için ama daha çok onun ya da aile ve gelenekler, buraya bağlılık, kendi kurallarına bağlılık, alıştığı yaşam tarzına bağlılık vesaire gibi durumlardan dolayı bittiyse ya da kiminiz için karşınızdaki kişi yaşça büyüktür, deneyimce büyüktür gibi gibi sebepler olabilir küçük bir kısmınız için. Buralara bağlılığını şu an için koruduğunu, atıyorum işte evliyse evet o evliliği devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Ama genel itibariyle sanki böyle bir hatalarından kendine göre ders çıkarmaya çalışan, tedbirli ilerlemeye çalışan, incinmemeliyim, kırılmamalıyım şeklinde yaklaşan, kopukluğa o yüzden de aynı şekilde kopuklukla karşılık veren, sanki böyle bir cool, havalı, oturaklı, soğuk, mesafeli bir yaklaşım içerisinde, bir bakış açısı içerisinde gözüküyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Bakalım şunu ben birazcık daha kaldırabilecek miyim önce? Tamam, kaldırabiliyormuşum. Birazcık itelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi gelelim yardımcılara.
Koptuğun kişi. Evet, bu kartın çıkacağını biliyordum. Kendine göre en adil olan şekilde yaklaşıyor. Ki bu tırnak içerisinde bu adil enerji dedim ya az önce. Başka biri eğer bir ilişkisi varsa onu devam ettirme, o hukuki süreci devam ettirme şeklinde de olabilir. Ya da aile bağları, alıştığı şeyler, gelenekler, görenekler, örf, adet, adalet. Bu tarz kurallar yani kısacası arkadaşlar. Bunları bir kere takip ediyor olabilir, devam ediyor olabilir. Ama genel itibariyle aranızdaki kopukluk neden kaynaklanıyor olursa olsun kendince en adil olan şeyin, en dengeli yaklaşımın onun da bir şey yapmadan soğuk, mesafeli ve ders çıkarmış bir şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünerek bunu baz almış olabilir. Hemen diğer yardımcıya bakalım. Koptuğun kişi. Oh. Aslında bakar mısınız? Kopuşla birlikte aslında kendini bir harabe şeklinde hissediyor arkadaşlar. Aslında darmadağın olmuş ve burada işte adalet kartıyla yine soğuk davranarak böyle bir kas katı kesilerek bir şekilde kendini toparlamaya çalışıyor olabilir. Görüntüyü kurtarmaya çalışıyor olabilir. Bu dağınıklığı bir dengeli hale getirmeye çalışıyor olabilir. Aslında bakın bu durum, o kopuşunuz ister başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişki olsun, kopuş onu fazlasıyla etkilemiş gibi gözüküyor. Bakalım İkinci sıraya. Sizinle ilgili adım atmayı, kopukluğu gidermeyi aslında bakın isteyen ama bunu fazlasıyla riskli gören, aslında bir maceraya atılsam mı diye bakan ama bakın budala kartı hiç taviz vermeyen kılıç kraliçesine dönük bir şekilde bakıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında içten içe ne kadar bu riski almak istese de kılıç kraliçesi sanki tavrı ona dur diyor, kendi iç dünyasına bir set çekiyor gibi. Çünkü diyor ki tehlikeli, çünkü riskli diyor. İşte olmaz, yürümez, kabul etmez vesaire. Herkesin kendi iç dünyasında geliştirdiği olumsuz cevapları çoğaltabiliriz. O yüzden bu kılıç kraliçesi sanki bu budalaya ne kadar istese de bu budala atılmayı ona bir dur diyor arkadaşlar.
Büyük Arkana Azize ile birlikte. O yüzden de bir kere aradaki ne kadar kopuş olursa olsun telepatik bağı çok yoğun bir şekilde hissediyor bu kişi. Yoğun, aranızda bitmeyen bir bağ olduğunu, bir duygu durumu olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de şimdi Budala'yla Azize çok zıt enerjilerdir. Çünkü biri bilgece hareketler, kararlar verir, sessizdir, hareketsizdir. Diğeri ise balıklama atlar. Burada Budala'nın üzerinde bakın kılıç kraliçesine bakıyor demiştik. Dolayısıyla her ne kadar bu Budala'yı dinlemek istese de, riski göze alarak adım atmak istese de Azize'yi dinlemesi gerektiği şu an için daha ağır basıyor gibi gözüküyor. Bakın aslında kavuşmayı istiyor. Aslında bu kavuşmayı gerçekleştirecek dediğim gibi işte riskli adımları atmak istiyor. Size gelmek istiyor. Unutmayın bunlar bizim açımızda, bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kavuşmayı sanki aradaki telepatik bağ ile şu anda sadece o aşamada tutmayı gün sonunda daha çok tercih ediyor. Her ne kadar şu şekilde gelmeyi istese bile, kopukluğu gidermek istese bile. Aslında sizi çok fazlasıyla istiyor arkadaşlar bakın. Çok fazlasıyla içinde biriktirdiği kopukluğu gidermek ve kavuşmak adına büyük bir hırs var. Ama aynı zamanda hırsı bakın yine Kılıç Kraliçesi'ne dönüyoruz. Kılıç Kraliçesi'nin bakışlarına bakın. Ne kadar kendinden emin ve sanki taviz vermeyecek bir şekilde. Dolayısıyla evet, sizi kafasından çıkaramayan, aslında kavuşmayı iple çeken bir hali var. Ama aynı zamanda kim adım atacakla ilgili de hırs yapıp kendisini geride tutan şu an için en azından bir yaklaşımı var gibi gözüküyor. Bakın değnek dokuzlusu kartıyla kendini şu anda bir duvarın arkasına almış vaziyette, savunmalı bir yaklaşım sergiliyor. Aynı aslında Kılıç Kraliçesi'nin bilinçaltında olan incinebilir, kırılabilir, hayal kırıklığına uğrayabilir duygusu yüzünden, bu duygunun engellemesi yüzünden o değneklerin arkasında kalmayı şu an için sanki tercih ediyor gibi gözüküyor.
Tılsım altılısı kartıyla, çünkü bunun aynı zamanda size uygun olabilecek en doğru karşılık olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani çünkü siz de ona göre savunmadasınız. Siz de kopukluğu gidermek için onun gözünde bir şey yapmıyorsunuz. O zaman o da kendince bir ayna gibi sizin tavırlarınızı size yansıtmalı. Hani bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Bakalım ilk kim pes edecek? Bakalım ilk kim özlemden daha fazla direnemeyecek gibi sanki bir yaklaşımda. Bakın aslında şimdi bakar mısınız değnek dokusunun duruşuyla kaybetmenin duruşu ne kadar birbirine benziyor arkadaşlar. Bu kişi aslında sizi kaybetmenin, kopuşun yine aynı şekilde bakın. Harabe kartında olduğu gibi bunu çok fazlasıyla hissediyor. Karşılıklı sanki böyle bir hissedilen bir kayıp duygusu var. Ama yine karşılıklı olarak onun bakış açısına göre özellikle bir savunma durumu var. Belki bir daha kaybetmemek adına. Belki kaybetmeden etkilendiğini çok fazla göstermemek adına. Ama bunun bakın çok yani o evet işte sizi kaybetti. Bir daha geri dönüşü yok. Bir daha zaten olmaz gibi aslında bir bakış açısıyla belki de boşuna hayal kuruyor olmaktan kendine göre kendini korumaya çalışıyor olabilir. Çünkü dediğim gibi sizden öyle bir enerji alıyor. Bakın sizi kaybetmesiyle birlikte, kopuşla birlikte bu kişi kendini oradan oraya savrulmuş hissediyor arkadaşlar. Yolunu kaybetmiş vaziyette, darma duman olmuş vaziyette. Bir o tarafa siz düşmüşsünüz, diğer tarafa o düşmüş. Şu anda böyle bir pozisyondan geçiyorsunuz. Çok sizden çok uzaklara bir şekilde olayların ya da kaderin onu savurduğunu düşünüyor. Yani sanki mesafeler açılmış, o yüzden boş hayaller kurmamalı gibi. Ya da belki de mecburen koptunuz, o da bunun farkındaydı. Hele hele hayatlarınızda biri varsa. Ve o yüzden sizden ne kadar boşuna gitmese de, kaybetme duygusunu ne kadar hissetse de içinde, bu savrulmayı sanki kabullenmiş vaziyette ya da kabullenmesi gerekip kendini koruması gerektiğini düşünen bir durumda.
Bakın aslında her şeyin mucizevi bir şekilde, ama bakın unutmayın mucizevi bir şekilde değişmesini istiyor. Bir kere bu kişi aslında sizinle başlangıçları çok istiyor arkadaşlar. Budalamız çıktı ve sihirbazımız çıktı. 0'a 1. Yeni başlangıçlar, güzel başlangıçlar, kopukluğun giderilmesi, güzel bir enerjiye ulaşmak. Bunları çok istiyor. Ama özellikle baktığımız zaman burada birazcık işi mucizelere bıraktığını da söyleyebiliriz. Çünkü zaten nedir? İşte kaybetti duygusu içerisindeydi. Aslında savrulduğunuz zaten belki de boşuna umutlanmaması gerektiğini düşünüyor vesaire. Dolayısıyla evet istiyor ama yani çok zor. Mucizelerle olursa olur gibi sanki bir bakış açısı var ama içten içe sanki bir yandan böyle bir şeyin beklentisi içerisinde. Çünkü kendisi ikilemlerde, çünkü kendisi kararsız, ne yapacağını bilemiyor. Hatta başka bir seçenek ve sizin aranızda kalmış olabilir. Ya da sizin belki de hayatınızda başka seçenek olduğunu düşünüyor. Ve bu seçeneğin aradan çıkıp çıkmasını bir kere mucizelere kaldığını düşünenler olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi ikilemlerde, çünkü kendisine bir her şeyi aynı anda yapacağım. Yani hem görüntüyü kurtaracağım hem işte hayatıma devam edeceğim. Telaşı vesaire, işte karar verememe, tercih yapamama durumlarından dolayı biliyor ki kendi bir şey yapamayacak. O yüzden aslında içten içe bir mucizenin gelmesini bekliyor gibi gözüküyor. Bir ışık, bir çıkış yolu, bir gelişme. Bakar mısınız? Şimdi bir kere dediğim gibi bakın küçük bir kısmı siz ve başkası arasında kalmış olabilir. Belki de kopuştan sonra hayatına biri girmiş olabilir ve hala kafasından sizi çıkaramamış olabilir. Onu küçük bir dipnot olarak kenara koyalım arkadaşlar. Ama genel itibariyle başkası olsun ya da olmasın gün sonunda size gelip gelmemekle ilgili ikilemleri var. Her ne kadar bakın bu romantizmi istese de buna belli ki cesaret edemeyen bir enerjisi var. Bu adımı atmakla ilgili ve içten içe yine bu romantizmi aslında bir mucizenin olmasını bekleyerek gerçekleşmesini umuyor gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar.
Bakın. Yuva. Yani sanki sizi ulaşmak istediği ama artık ona mahrem olan, namahrem olan bir sıla hasreti gibi bunu düşünebilirsiniz. Yuvada tırnak içerisinde romantik duyguları bir şekilde sizinle yaşamak isteyen ama şu andaki mevcut yuvası her neyse, ailesi, başka partner, yaşam tarzı kurduğu bu iki yuva arasında gidip gelen bir hali var bu kişinin. İkisinden de vazgeçemiyor sanki şu anda. Dedim bu kendine kurduğu düzen de olabilir bakın. Hani tamam artık hani azıcık aşım, kaygısız başım, bir daha denemeye değer mi diye o yuva, o da olabilir. İlla başkasıyla olması şart değil. Ki olanlar olabilir tabii ki. Şimdi kolektif açılımda çok spesifik cevaplar bekleyen arkadaşlar oluyor. Büyük Arkana yine adalet. Bakın burada da adalet kartımız çıkmıştı. Dengeli ilerlemeye çalışıyor. Değnek sekizisi. Bu dönem özellikle belki iş sözleşmeleri, yeni anlaşmalar, belki kimileri bir takım işte herhangi bir hayatındaki anlaşmalar, sözleşmeler, hukuki süreçlerle ilgili yoğun bir iletişim trafiğinden geçiyor olabilir arkadaşlar. Hayatında yoğun bir gelişme, bir hareketlilik süreci yaşanıyor olabilir. Aslında bakın tükenmiş hissediyor kendisini. Sanki çok yoğun durumlar gerçekleşiyor bu dönem hayatında. Dediğim gibi hukuki bürokratik süreçler, iş arama, iş bulma, iş sözleşmesi, alış, veriş, satış, iflas neyse artık. Bunlarla ilgili yoğun bir süreçten geçiyor. Ve bu yoğun süreçte birazcık açıkçası kendisini de tüketmiş vaziyette gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kişide bakın çok derin bir iz bırakmışsınız. Bütün bu koşuşturmacanın arasında hayatında neler olup bitiyorsa olursa olsun, size gelecek mecali olmasa da hayattaki başka koşuşturmalar, ikinizin arasında imkan vermemesi, imkan görmemesi vesaire, bütün bu sebeplerle birlikte bir tükenmişlik durumu var. Fakat bu tükenmişlik durumuna rağmen bakın bu tükenmişlik aynı zamanda benliğinde bıraktığınız iz de sebep oluyor olabilir bunun yanı sıra. Çünkü hala aklında gözüküyorsunuz bu kişinin. Fakat dediğim gibi bir şekilde yanınızda şu an için olamıyor. Olmaması gerektiğini düşünüyor. İmkan vermiyor. Ama sizi ya da size dair anıları ister bir bakışın anısı olsun, başlamadan biten bir ilişki olsun, ister bitmiş bir ilişki olsun, kafasından da bir yandan da çıkaramıyor gibi.
Bakın. Özlem, hasret, kopukluğu çok fazlasıyla hani sevmiyor musunuz artık? Hani ona sevginizi bahşetsenize. Aslında bu duyguya çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor. Hani bir merhamet, bir şefkat, bir iletişim. Bakın, onu istediğinize dair ya da kopukluğu gidermeye hazır olduğunuza dair bir iletişimin, dediğim gibi bir şefkat gösterisinin, illa bunu yapın, uygulayın manasında demiyorum arkadaşlar. O tamamen size kalmış bir şey. Ama bunun çok büyük beklentisi içerisinde gözüküyor koptuğunuz kişi. Bir haber bekliyor sanki. Yine umudunu kaybetmemeye çalışarak. Ama bu arada bencil. Neden bencil? Belki de bir sürü hata yaptı. Yine de siz ona gidin. Belki de işte zamanında tembellik yaptı. Yine de siz ona gidin. Hatalar yaptı, bir sürü kırdı, döktü ama siz ona gidin. Bencilce bir enerjiyle birlikte hala sizden bekleyen, bakın. Bu işin ucunda biraz işte bencillik var gördüğünüz gibi. Yani o gelsin, ben soğuk davranayım o gelsin, ben riske atmayayım o gelsin, ben hatalar yaptım ama o gelsin gibi. Ama gelsin ya, hani bakın bir umutla, belki yani kimileri bir duygu sömürüsüyle, hele hele aynı ortamda bulma ihtimaliniz varsa, böyle işte dolaylı yollardan mesaj göndererek vesaire, sosyal medyada bir şey paylaşarak, bencillikle sizden bir şeyler bekliyor. Bakın dedim ya, işte o adım atmasın ama siz gidin. Aradaki kopukluk gitsin, aradaki düşmanlık gitsin ama siz taviz verin. Siz affedin, siz merhamet dileyin. Gerginlik bitsin aslında, kopukluk bitsin. Böyle sürmesin. Hata yaptı size belki ve çok kızgınsınız. Hayır, bu ortadan kalksın. Aslında bunların beklentisi içerisinde ve dediğim gibi bakın bencil enerjilerle. Buradan anlıyoruz ki aslında kopuşun en büyük sebebi kendisi. Kendi veremediği kararlar ya da verdiği kararlar. Ama yine de bu kopukluğun, düşmanlığın aslında ortadan kalkmasını istiyor.
Peki bundan sonrasında ne olabilir diye 3 sütun halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Ama lütfen özellikle son sıra içinde özgür iradelerle her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız. Şimdi biz bizim açılımımızda kolektifin enerjisine bakacağız. Bundan sonra ne olabilir? Ne olabilir? Bir kere karşınızdaki kişi önümüzdeki günlerde arkadaşlar aslında bu kopuşun etkilerini çok fazlasıyla hissedecek, hissetmeye devam edecek, sarsıcı bir süreçten geçmeye devam edecek. Fakat aynı zamanda bununla yüzleşmek, cesur bir şekilde öne çıkmak, ben buradayım demek, işte ne bileyim kopukluğun olmasını istemediğini söylemek ile ilgili tereddütleri çok fazlasıyla olacak. Çok fazlasıyla korkaklığı, basiretsizliği olacak. Bir yandan hala gözü sizdeyken, bir yandan hala ilgi sizin üstünüzdeyken, kaçak göçek dövüşmekten ileriye geçmekle ilgili bir zorlanış yaşayacak gibi gözüküyor. Duyguları ve düşüncelerine bakacak olursak, hislerine bakacak olursak. İkinci sırada bakın aslında yine aynı şekilde Büyük Arkana Budala kartıyla beraber riskli görecek. Aslında bu riski göze alabilmek isteyecek arkadaşlar. Bakın yeni bir başlangıç için Tılsım Ası kartıyla yeni bir başlangıç için cesaret edip öne çıkıp tam tersi şu kılıç yedilisinden çıkıp tam tersi şu kuleyi tekrardan bir temel atmak, Tılsım Ası kartıyla bir başlangıç yapmakla ilgili yoğun bir istek içerisinde olacak gibi gözüküyor. Evet. 2 sayısı 2 kartımızda ve bu sefer çaprazda çıktılar. İlk bölümde üst üste çıkmışlardı arkadaşlar. Ve 2'ye 2. Şimdi önümüzdeki günlerde belli ki karşınızdaki kişi, tekrar diyorum özgür iradeler her an her şey değişebilir ama bir ikilem süreci, karar vermeye çalışma süreci, içgüdülerini, sezgilerini dinleyerek en bilgece kararı vermeye çalışma süreci, Dolayısıyla bir süre daha en azından bir yol ayrımında bekleyip hemen acele etmemek, hemen kopukluğu gidermekle ilgili bir şeyler yapmamak gibi tavrı, duruşu açıkçası bir süre daha devam edebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok, çok iyi bakın. Akşam videolarını lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Bu kanalı tercih edip akşam benim videolarımı izlemeyi tercih eden arkadaşları yine bekliyorum. Görüşmek üzere.